Denklem kurma. İçinde en az bir bilinmeyen bulunan ifadelere cebirsel ifadeler denir. Bunu altıncı sınıfta öğrenmiştik. Aynı zamanda cebirsel ifadeleri hatırlayalım videosunda da tekrardan hatırlatmıştık. Şimdi ise gelelim denklem kurmaya. Denklem nedirle başlayalım. İçinde bilinmeyen bulunan eşitliklere denklem denir. Burada eşitlik ifadesi önemli. Yani ne demek istiyoruz? Örneğin üç x artı beş ifadesi bir cebirsel ifade iken üç x artı beş eşittir yirmi dersem, üç x artı beş eşittir yirmi dersem bu bir denklem olur. İkisi arasındaki fark budur. Cebirsel ifade herhangi bir sayı eşit değildir ama denklem bir sayıya eşittir. Denklemler konusunda önce denklemleri kuracağız. Daha sonra da kurduğumuz bu denklemleri çözmeyi öğreneceğiz. Denklem kurma ve çözme içerisinde en önemlisi denklemi kurabilmektir. Çünkü denklem çözmenin belli başlı kuralları var. O kurallara uyduktan sonra karşınıza çıkan birçok denklemi zaten çözebilirsiniz. Ama denklemi kuramadıktan sonra denklem çözmeyi bilmenin de çok da bir faydası yok. Şimdi bir sürü denklem kurma örnekleri çözeceğiz. Denklem kurmak için soruyu okuyup anladıktan sonra istenilene x diyeceğiz. İsterseniz farklı değişkenler de verebilirsiniz tabii ama matematikte sıklıkla x bilinmeyenini kullanırız. X, Y, Z, K, L, M, A, B, C. En çok bunları kullanırız. Bunların içerisinden de en fazla x'i kullanırız. Şimdi örneklerimize başlayalım. Hangi sayının sekiz eksiği on ikiye eşittir? O hangi sayıyı biz bulmak istiyoruz. Bu nedenle o sayıya x diyeceğiz. Bir sayının sekiz eksiğini nasıl yazarız? X eksi sekiz olarak yazarız. Bunun on ikiye eşit olduğunu söylüyor. X eksi sekiz eşittir on iki. dokuz eksiği on altı olan sayı kaçtır? Şimdi bize o sayıyı soruyor. O sayının da biz kaç olduğunu bilmiyoruz. Bu nedenle ona x demeliyiz. O sayının dokuz eksiği, yani x'in dokuz eksiği. X eksi dokuz olarak ifade edebiliriz. Peki dokuz eksiği kaça eşitmiş? on altıya. X eksi dokuz eşittir on altı diyoruz. Eğer ki burada eşittir ifadesini kullanmazsak denklem kurmamış oluruz. Buna dikkat edelim.
Hangi sayının iki katının üç fazlası yirmi yediye eşittir? O bilmediğimiz sayıya x diyelim. Şimdi burada birden fazla ifade veriyorsa sırayla gitmeye özen gösterelim. iki katının, x'in iki katını alalım. iki x. Bu iki x'in üç fazlası diyor. O zaman artı üç ekliyoruz. Kaça eşitmiş? yirmi yediye. iki x artı üç eşittir yirmi yedi. Bir sayının iki katının dört eksiği yirmidir. O bilmediğimiz sayıya x diyeceğiz. X'in iki katının dört eksiğini yazalım. Sırayla gidiyoruz. Önce iki katını alıyoruz. Sonra dört eksiğini. Eksi dört eşittir kaçmış? yirmi. Bir sayının üç eksiğinin dört katı kırk sekizdir. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. O sayıyı bilmediğimiz için ona x diyeceğiz. X'in üç eksiğini alalım. X eksi üç. Sırasıyla gidiyorduk ya, o yüzden önce üç eksiğini aldık. Daha sonra üç eksiğinin dört katını alacağız. Burada önce x'ten bir sayı çıkartmışsak veya x'e bir sayı eklemişsek, daha sonra da sonucun dört katını istiyorsak eğer, bunu parantez içerisinde yazmak zorundayız. Yazmazsak eğer işlem hatasına sebebiyet veririz. Yani ne demek istiyoruz? Bakın şu anda benim yazdığım bu ifade x'in üç eksiğinin dört katı. Ancak direkt x eksi üç çarpı dört demiş olsaydım bu x'in dört katının üç eksiği anlamına gelirdi. Veya x eksi üç çarpı dört yazmış olsaydım eğer bu da zaten x eksi on ikiye eşit olur. Bir sayının on iki eksiği anlamına gelir. O yüzden x'ten bir sayı çıkartıp ekleyip daha sonra da bunun bir katını alacaksak eğer parantez içerisinde yazmaya özen göstermeliyiz. Bu da kaça eşitmiş? kırk sekize eşittir kırk sekiz diyoruz. Hangi sayının beş eksiğinin dört katı otuz altıya eşittir? O sayıya biz x diyelim. Sıra sıra gidelim. X'in beş eksiğinin. Şimdi bu beş eksiğinin dört katını istediği için parantez içerisine almak zorundayız. Eşittir otuz altı. Ece'nin yaşının yarısının beş fazlası otuza eşittir. Bu ifadeyi veren denklemi yazalım. Öncelikle bir sayının yarısı ne demek? O sayıyı ikiye bölmek demek veya bir bölü iki ile çarpmak demek. Biz ikiye bölelim. Ece'nin yaşını bilmediğimiz için yaşına x diyelim. Yaşının yarısının beş fazlası. Yarısını yazdık. Bu yarısına beş ekleyeceğiz. Eşittir kaçmış? otuz. X bölü iki artı beş eşittir otuz.
Aslı'nın parasının on T L eksiğinin çeyreği kırk beş T L'dir. Aslı'nın parasını bilmediğimiz için parasını x T L diyelim. X'in on T L eksiğini yazalım. X eksi on. on T L eksiğinin çeyreği. Şimdi x eksi onun çeyreğini alacağız. İsterseniz bunu parantez içine alıp bir bölü dört ile çarpabilirsiniz. Veya çeyrek demek dörde bölmek demekti. Direkt olarak bu sayıyı dörde bölebilirsiniz. Kaça eşitmiş? kırk beşe. Eşittir kırk beş diyoruz. Bir sayının yarısı ile çeyreğinin toplamı kırk dokuzdur. Önce bu sayının yarısını ifade edelim. X bölü iki. Daha sonra bu sayının çeyreğini ifade edelim. Çeyreği de x bölü dörttür. Bu ikisinin toplamının kırk dokuza eşit olduğunu söylemiş. Bir sayı ile bu sayının on üç fazlasının toplamı otuz dokuzdur. O sayıyı bilmediğimiz için ona x diyelim. X ile kimin toplamı? O sayının on üç fazlası. on üç fazlasını nasıl yazarız? X artı on üç diye yazarız. Yani sayının kendisiyle on üç fazlasını toplayacağız. X artı x artı on üç. İsterseniz bunu parantez içinde de yazabilirsiniz. Eşittir kaçmış? otuz dokuz. Bir sayının iki katının sekiz eksiği. Öncelikle bunu bulalım. O sayıyı x diyelim. iki katı iki x'tir. Ve bunun sekiz eksiği de iki x eksi sekizdir. Aynı sayının beş eksiğinin üç katına eşitmiş. Yani bu sayı eşittir. Aynı sayıdan kastı yine x'ten bahsediyor. X'in beş eksiğinin üç katı sırasıyla gidelim. Önce beş eksiğini alalım. Daha sonra bunun üç katını alacağız. Alırken ne yapıyorduk? Parantez içerisinde yazıyorduk. Yani iki x eksi sekiz eşittir x eksi beş çarpı üç. Ardışık üç sayının toplamı yüz otuz beş ise küçük sayı kaçtır? Öncelikle ardışık sayılar neydi? Peş peşe gelen sayılar da ardışık sayılar. Örneğin bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Veya elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş diye sıraladığımız peş peşe gelen sayılar da ardışık sayılar. Biz videonun en başında dedik ki denklem kurarken soruyu okuyup anlayıp neyi istiyorsa ona x diyeceğiz dedik veya herhangi bir istediğiniz değişkeni diyeceğiz dedik. Burada bize küçük sayıyı istiyor. Küçük sayıya o zaman ne diyeceğiz? X diyeceğiz.
Peki madem üç tane sayı ardışık ve en küçüğü x, x'ten sonra gelen sayı ne olabilir? Aralarında birer fark olduğu için x artı bir olabilir. Yani ortanca sayı x artı birdir. X artı birden sonra gelecek olan sayı ise bunun bir fazlasıdır. Yani x artı ikidir. Ardışık üç tane sayıyı yazdık. Bunları topladık. Şimdi kaça eşitleyeceğiz? yüz otuz beşe. Eğer ki aynı soruda bize küçük sayı değil de ortanca sayı kaçtır diye sormuş olsaydı en ortadaki sayıya x diyecektik. Peki en ortadaki sayı x ise x'ten önce gelen sayı nasıl yazacağız? bir eksiği olduğu için x eksi bir diye ifade edeceğiz. X'ten sonra gelen sayı da onun bir fazlası olacağı için x artı bir diye ifade edeceğiz. Eşittir yüz otuz beş. Şimdi çocuklar burada size küçük sayı, ortanca sayı, büyük sayı hepsini sorabilir. E, şıklarda eğer denklemi direkt soruyorsa istenilene orada x diyeceksiniz. Ama kendiniz çözdüğünüz zaman direkt olarak istediğiniz sayıya x diyebilirsiniz. Sadece orada neye x dediğinizi bulun. Örneğin ben burada ilkinde A şıkkında küçük sayıya x dedim. Ve bu denklemi çözmeyi öğrendiğim zaman çözdüğümde x'i bulduğumda x neydi? Küçük sayı. E, x'e küçük sayıya bir ekleyerek de ortanca sayıyı bulabilirim. Veya iki ekleyerek büyük sayıyı bulabilirim. Önemli olan neye x dediğinizi kendi kafanızda iyi oturtmuş olmak. Ardışık üç tek doğal sayının toplamı otuz dokuzdur. Küçük sayı kaçtır? Bir önceki sorunun hemen hemen aynısı. Tek farkı buradaki sayılar ardışık tek doğal sayılar. Tek sayılar nasıl gidiyordu? bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç diye gidiyor. Her bir tek sayının arasında ne kadar fark var? iki sayı fark var. Küçük sayıyı istediği için bizden küçük sayıya x diyoruz. Bu bizim ilk tek sayımız. Bundan sonraki gelecek olan tek sayı ilk tek sayıyla arasında ne kadar fark olmalı? iki sayı fark olmalı. Çünkü tek sayılar ikişer ikişer gidiyor. O zaman ortanca dediğimiz sayı x artı iki ile ifade etmeliyiz. Daha sonra da üçüncü sayı ortanca sayıdan iki fazla olacak. Çünkü dediğimiz gibi ikişer ikişer gidiyor tek sayılar. O zaman üçüncü sayımız da x artı dört olur. Bunları topladık. Toplamı kaça eşitmiş? otuz dokuza.
Hadi bir de büyük sayı kaçtır demiş olsaydı nasıl yazmış olacaktık? Büyük sayıya x diyecektik. Büyük sayıdan önce gelen büyük sayının iki sayı eksiğidir. O zaman x eksi iki ile ifade etmiş oluruz. En küçük sayı da ortanca sayının iki sayı eksiğidir. X eksi ikiden iki çıkartırsak x eksi dört olur. Bunların toplamı da yine otuz dokuzdur. Ardışık dört çift tam sayının toplamı seksen sekizdir. Buna göre küçük sayı kaçtır? Bu sefer de çift sayıları soruyor bize. Peki çift sayılar kaçar kaçar gidiyor? Onlar da ikişer ikişer gidiyor. O zaman yazdığımız sayılar arasında ikişer fark bulunmasına dikkat etmeliyiz. Küçük sayıyı istediği için yine küçük sayıya x diyeceğiz. X'ten sonraki gelen çift sayı bunun iki fazlasıdır. O zaman x artı iki diyeceğiz. X artı ikiden sonra gelen sayı da bunun iki fazlasıdır. Yani x artı dörttür. X artı dörtten sonra gelen sayı da bunun iki fazlası olacağı için x artı altı olur. dört tane çift sayımızı yazdık ve bunları topladık. Toplamları da seksen sekize eşit olduğu için eşittir seksen sekiz yazıyoruz. Ardışık üç çift doğal sayının toplamı yüz ellidir. Buna göre ortanca sayı kaçtır? Bu sefer bizden ne istiyor? Ortanca sayı istiyor. O zaman kime x diyeceğiz? Ortanca sayıya x diyeceğiz. üç tane sayı olduğu için ortanca sayıdan önce gelen çift sayı ortanca sayının iki eksiği kadardır. Çünkü ne dedik? Çift sayılar ikişer ikişer artıp ikişer ikişer azalır. O zaman x'ten önce gelen çift sayımız x eksi iki ile ifade edilir. X'ten sonra gelen çift sayımız ise x'in iki fazlası olacağı için x artı iki ile ifade edilir. Bunların toplamı kaçmış? yüz elli. Bu denklemi çözmeyi öğrendiğimiz zaman x'i bulacağız ve x de direkt ortanca sayı olduğu için sorunun çözümünü bulmuş olacağız. Ece ve Cemre'nin boy uzunlukları toplamı üç yüz yirmi beş santimdir. Ece, Cemre'den beş santim uzun olduğuna göre Cemre'nin santim cinsinden boyunu veren denklem nedir? Bizden kimin boyunu istiyor? Cemre'nin boyunu istiyor. O zaman bizim Cemre'ye x dememiz gerek. Şimdi buraya Ece, buraya da Cemre yazalım. Her ikisinin boy uzunluğunu veren cebirsel ifadeleri yazalım. Cemre'ye x dememiz gerektiğini söylemiştik. Çünkü bizden Cemre'yi istiyor. Yukarıda ise Ece'nin boyunun tarifi var. Ece, Cemre'den beş santim uzun. Cemre x ise x'in beş santim fazlası Ece'nin yaşın, e, boyunu verecek. Yani x artı beş olarak Ece'nin boyunu buluruz. İkisinin boy uzunlukları toplamı üç yüz yirmi beşmiş. Şimdi de denklemimizi yazalım. Cemre'nin boyu artı Ece'nin boyu eşittir üç yüz yirmi beş. Bu problemin çözümünü veren denklem budur. Yandaki kırmızı kalemin uzunluğu mavi kalemin uzunluğunun üç katından dört santim kısadır. İki kalemin uzunlukları toplamı altmış santim olduğuna göre mavi kalemin santim cinsinden boyunu veren denklem nedir? Bizden kimi istiyor? Mavi kalemin uzunluğunu istiyor. O zaman kime x diyeceğiz? Maviye x diyeceğiz. Maviye x diyorum. Kırmızı kalemi de bize tarif etmişti. Diyordu ki mavi kalemin uzunluğunun üç katından dört santim kısadır. O zaman kırmızı kalemin uzunluğu üç x eksi dört santim olur. Her ikisinin toplamı altmış santim ise yazalım. Mavi kalemin boy uzunluğu artı kırmızı kalemin boy uzunluğu eşittir altmış. İşte denklemimiz bu kadar. Sol tarafları hizalanmış üç dikdörtgen verilmiştir. Bu dikdörtgenlerin uzunlukları toplamı yetmiş beş santim olduğuna göre kırmızı renkli dikdörtgenin uzunluğunu santim cinsinden veren denklem nedir? Bizden kırmızı renkli istediği için kırmızıya x demeliyiz. Şimdi bunların üçünün toplamı yetmiş beş santim olduğuna göre mavi ve yeşil şeridin dikdörtgenin uzunluklarını bir hesaplayalım. Mavi dikdörtgen görmüş olduğunuz gibi kırmızı dikdörtgenden yedi santim kısa. O zaman x eksi yedi santim uzunluğuna sahiptir. Yeşil dikdörtgen ise mavi dikdörtgenden beş santim kısa. X eksi yedinin beş santim kısası x eksi on iki olur. Şimdi bunların hepsini toplayıp yetmiş beşe eşitlersek eğer denklemimizi kurmuş oluruz. X artı x eksi yedi artı x eksi on iki eşittir yetmiş beş santim. Görselde verilen üç şeridin boy uzunlukları farkı verilmiştir. Bu üç şeridin boy uzunlukları toplamı üç metre olduğuna göre mor şeritin boy uzunluğunu veren denklem nedir? Mor şeriti istiyoruz. O zaman mora x diyeceğiz. Mor x. Sarı şerite bakalım. Sarı şerit mor şeritten elli santim daha kısa.
O zaman sarı şerite x eksi elli santim demeliyiz. Yeşil şerit ise mor şeritten otuz santim daha uzun. O zaman yeşil şerite de x artı otuz santim demeliyiz. Bakın buradaki boy uzunlukları farkı santim cinsinden verilmiş. Bu üç şeridin uzunlukları toplamını ise metre cinsinden vermiş. üç metre kaç santimdi? üç yüz santimdi. Şimdi mor şeridi veren denklemin yazmamız lazım. Bütün şeritlerin toplamını üç yüze eşitleyeceğiz. X eksi elli artı x artı x artı otuz eşittir üç yüz santim. Bu denklemin çözümünden x'i bulduğumuz zaman mor şeritinde boy uzunluğunu bulmuş oluruz. Mor renkli çubuğun uzunluğu mavi renkli çubuğun uzunluğunun üç katının beş eksiğine eşittir. İki çubuğun uzunlukları toplamı seksen santim olduğuna göre mavi çubuğun santim cinsinden uzunluğunu veren denklem nedir? Bizden mavi çubuğu istediği için mavi çubuğa x diyeceğiz. Mor renkli çubuğu da zaten bize mavi çubuk üzerinden tarif etmişti. Mavi çubuğun uzunluğunun üç katının beş santim eksiği. Ne yapacağız? üç katını alıp beş eksiğini alacağız. Her iki çubuğun uzunlukları toplamı seksen santim olduğu için x artı üç x eksi beş eşittir seksen santim mavi renkli çubuğun uzunluğunu veren denklemdir.